Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. on dört Temmuz iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu covid on dokuz sağlık nokta gov nokta tr internet adresinden yayınlandı. Bize de güncel koronavirüs aşı tablosunu ve güncel koronavirüs vaka tablosunu sunmak için bu videoyu hazırladık. Önceliğimiz güncel koronavirüs aşı tablosu arkadaşlar. Sayfamızı yeniliyoruz. Saat yirmi iki sıfır sıfır itibariyle on üç Ocak'tan bu yana otuz sekiz milyon dört yüz altmış sekiz bin üç yüz yetmiş yedi birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. on bir Şubat'tan bu yana on sekiz milyon yedi yüz sekiz bin yüz yedi ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı ve toplamda altmış milyon beş yüz doksan altı bin dokuz yüz yedi koronavirüs aşısı yapılmış oldu. Bugün ise dokuz yüz doksan dört bin koronavirüs aşısı yapıldı arkadaşlar. Bugün bir milyonun üzerinde olacak koronavirüs aşı sayısı. Güncel koronavirüs vaka tablosuna şimdi geçelim arkadaşlar. En az birinci doz aşı yaptıran on sekiz yaş üstü vatandaşlarımızın Türkiye ortalaması yüzde altmış bir virgül elli altıdan yüzde altmış bir virgül doksan dörde yükseldi. En az ikinci dozu yaptırmış on sekiz yaş üstü vatandaşlarımızın Türkiye ortalaması yüzde yirmi dokuzdan yüzde yirmi dokuz virgül doksan sekize yükselmiş oldu. <clears throat> Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre on sekiz milyon on üç Ocak'tan bu yana otuz sekiz milyon dört yüz kırk beş bin dokuz yüz kırk iki birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. on bir Şubat'tan bu yana on sekiz milyon altı yüz on bir bin yüz otuz dört ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. bir Temmuz'dan itibaren üç milyon dört yüz on dört bin altı yüz yetmiş altı üçüncü doz hatırlatma dozu koronavirüs aşısı yapılmış oldu. Toplamda ise altmış milyon dört yüz yetmiş bir bin yedi yüz elli iki koronavirüs aşısı yapıldı arkadaşlar. Aşıların illere göre dağılımında yine dört ilimiz Muğla, Çanakkale, Kırklareli ve Edirne mavi renkli, yani yüzde yetmiş beşin üstünde. Balıkesir'de en kısa zamanda mavi renkli olması için bekliyoruz arkadaşlar. yüzde yetmiş beşinde olacak inşallah koronavirüs aşısı. Şimdi bakalım hangi illerimiz var. Evet, sırasıyla en fazla aşı yapılan illerimiz önceliğimiz Muğla, Çanakkale, Kırklareli, Edirne, Balıkesir, Amasya, Eskişehir, Aydın, İzmir, Bilecik. En az aşı yapılan illerimizin sıralaması ise şu şekilde: Bitlis, Şanlıurfa, Siirt, Mardin, Diyarbakır, Muş, Batman, Bingöl, Iğdır, Gümüşhane. Evet, Gümüşhane'de bugün ilk ona girdi en az olarak arkadaşlar.
Bugünkü vaka tablosuna geçelim. Bugün iki yüz otuz sekiz bin sekiz yüz altmış yedi koronavirüs testi yapıldı. Dün ise iki yüz otuz dört bin dört yüz otuz dokuz koronavirüs testi yapılmıştı. dört bin civarı test sayısı arttı. Test sayısında iki gündür iki yüz otuz binin üzerinde görünüyor. Yapılan test sonucunda altı bin dokuz yüz yedi koronavirüs vaka olduğu görüldü. Dün ise altı bin iki yüz seksen beşti. Vaka sayısı düne göre yedi yüz civarı artış gösterdi vaka sayısı. Koronavirüsten vefat edenlerin sayısı bugün kırk üç. kırk üç vatandaşımız koronavirüse yenik düştü. Dün ise kırk altı vatandaşımız koronavirüse yenik düşmüştü. beş bin altmış üç vatandaşımız ise bugün koronavirüsü yendi ve sağlıklarına kavuştular. Dün ise beş bin yüz altmış iki vatandaşımız koronavirüsü yenmiş ve sağlıklarına kavuşmuşlardı. Düne göre yüz bir. yüz bir kişi düştü iyileşen sayısı. Ayrıca bugünkü vaka sayısı iyileşen sayısından bin dokuz yüz, neredeyse iki bin civarı daha fazla arkadaşlar. Toplam verilere geçtiğimizde ise on bir Mart iki bin yirmi tarihinden bu yana altmış üç milyon dokuz yüz kırk beş bin yüz doksan beş koronavirüs aşı, e, testi yapıldı. Yapılan test sonucunda beş milyon dört yüz doksan dokuz bin beş yüz otuz vatandaşımız koronavirüse yakalandığı görüldü. elli bin üç yüz altmış yedi vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek maalesef hayatlarını kaybettiler. beş milyon üç yüz altmış beş bin yetmiş beş vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Aktif vaka sayısı ise seksen dört bin seksen sekize yükselmiş durumda. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak duralım. Aşı randevumuzu alıp bir an önce aşımızı olalım. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.